Bu ne anlama geliyor? Neden gizli bir ahşap kutunun koordinatlarını satıyorsun?
Ahşap kutunun anahtarını elinde tuttuğunda hangi kapıların açılacağını bilmiyorsun ama bedeli yüksek olacak.
Hey! Kom uit! Şurada bir şey var bir saniye. Az bir saniye gel. Az gel. Bu taş. Bu bir şifre. Bu yoldan geldik. Bu taş üzerinden geldik. Ve burada tekrar yolun ortasında bu var. Burada birisi buldum. Aynen. Bundan değişik bir ses geliyor. Bunları alıp daha rahat bir yere gidelim. Hadi gel. Buradan gidelim. Çok oldu. Her şeyi aldık değil mi? Tamam. PARANOYAKS'tan merhaba arkadaşlar. Az önceki izlediğiniz videonun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda geçen bölümdeki bulduğumuz kutunun içeriğini hep beraber inceleyeceğiz. Kutuya ben göz attım. İçinde kara büyü malzemeleri var. Az sonra zaten detaylı bir şekilde siz de her şeyi göreceksiniz. Görüntülere başlamadan önce sizden istediğim arkadaşlar, bu videonun altına bir like ve 5 yorum bırakırsanız büyümemizde çok büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıyetten de katıl butonu üzerinden de üye olabilirsiniz ve bizi Instagram ve Telegram'dan da takip edebilirsiniz. Videoya yavaş yavaş bence geçelim artık. İyi seyirler. Kutuyu aldıktan bir gün sonra elektronik posta adresime cadı tarafından içeriği hakkında bilgi mesajları geldi. Video boyunca bu mesajların içeriğini size nesneleri elime aldıkça anlatacağım. İki siyah mum karanlık bir aura ile doludur ve kötü niyetli varlıkları çağırmaya yardımcı olur.
Eski bir evin anahtarı karanlık sembollerle doludur ve kötü niyetli ritüellerde kullanılabilir. Anahtar kötü varlıkları çağırmaya ve ruhları kontrol altına almaya yardımcı olabilir. Fotoğraflardaki absürt figürler insanların korkularını ele geçirerek zihinlerini ve ruhlarını karanlık boyutlara çekebilir. Kuru bir küçük dalın doğaüstü güçlerle yüklü olduğuna inanılır. Bu dalın kötü amaçlı ritüellerde kullanılması, kötü niyetli yaratıkların ele geçirici gücünü serbest bırakabilir.
Küçük bir şişe doğaüstü güçler taşır. Bu şişe kötü amaçlar için kullanıldığında insanları karanlık bir dünyaya çekebilir. Karanlık varlıkları çağırmak için kullanılabilir. Ancak kullanımı dikkatli olmalı ve sadece bilge kişiler tarafından kontrol edilmelidir. Bu toprağın gücü insanları karanlık varlıklara karşı koruyabilir. Bir keşişin giysisinin parçası. Bu bez parçası seni kötü varlıklardan koruyabilir. Eski boş kağıtlar. Bu kağıtlar yüzyıllardır kullanılmış ve sihirli sözlerin yazılması için kullanılmıştır. İyiliğe veya kötülüğe kullanmak senin elinde.
Bu eşyaları satan cadı mesajını şu cümlelerle bitirdi. Dikkatli ol, sana verdiğim eşyalar çok güçlüdür. Hem iyiliğe hem de kötülüğe sebep olabilecekler. Eğer onları kötüye kullanırsan veya ateşle yakmaya çalışırsan sonuçları olacaktır. Bu eşyalar kötülüğü yenmek için kullanılmak üzere yaratıldı. Eğer ihtiyacın yoksa cesaret sahibi birine devret. Çünkü kötülük kullanılmayı bekler ve dizginlenmezse her yere yayılıp felaket getirebilir. Öyleyse dikkatli ol ve bu eşyaları bilgece kullan. Çünkü sahip oldukları güç hem sana hem de sana karşı dönüşebilir. Seçim senin elinde.
Umarım bu videoları beğendiniz. Benim için yeni bir deneyimdi. Çünkü daha önceki yaptığım dark web videoları paranormal demeyeyim de paranormalle alakalı değildi aslında. Kara büyü vesaire gibi şeyler daha çok psikopatlarla, seri katillerle alakalı olaylarla ilgiliydi. O yüzden benim için de az önce belirttiğim gibi yeni bir deneyim oldu. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve bunun devamını istiyorsanız, bu gibi serilerin devamını istiyorsanız lütfen like atın ve yorumlarda bunu belirtin. Yorumlarda hatta videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara dark web veya paranormal hangisini daha çok seviyorsa onu belirtsinler arkadaşlar. Bu sayede ben de biraz bir dahaki videonun hazırlığında daha bir kolay yön bulabilirim. Benim için güzeldi. Videonun bittiğini doğruyu söylemek gerekirse seviniyorum. Aldığım malzemeleri de bir yerde yok etmem gerekiyor veya bir yere gömeceğim. Artık bilmiyorum tam olarak ne yapacağımı. Sizden istediğim, lütfen bu videoyu beğendiyseniz altına yorum yapın ve like atın. Artı büyümemize destek olmak istiyorsanız bu videoyu başka arkadaşlarınızla veya ailenizle paylaşabilirsiniz WhatsApp veya başka sosyal medya mecralarından. Ayrıyetten arkadaşlar sosyal medyadan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Oradaki postların altındaki yorumlarda buluşabiliriz. Ben genellikle bütün yorumları okuyorum ve Telegram'daki grubumda da aktif oluyorum. Neden bunu yaptığımı da söyleyeyim size. Çünkü sizden bana gelen feedback benim için çok önemli. Bir sonraki videolarımı nasıl yapacağım, neler yapmam gerektiği hakkında çok tecrübe kazanıyorum orada. Ayrıyetten buradan da ufak bir spoiler vereyim bir dahaki video için. Bir sonraki video internet üzerinde bir nasıl diyeyim, çok konuşulan bir nokta. Çok paranormal olduğu söyleniliyor. Almanya'ya gideceğiz hep beraber ve oradaki gizemi hep beraber araştıracağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi like atarsanız, yorum yaparsanız ve hatta katıl üzerinden destek olursanız kanalımızın büyümesinde bize çok yardımcı olacaksınız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Paranoyaks'ta kalın.
Üyeliklerimiz güncellendi ve en yeni mevcut kanal üyemiz Ferdi Türkoğlu'dur. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Paranoyaks'ta kalın.